Şeytan Allah'ın Furkan Suresi altmış üç. O Rahman olan Allah'ın kulları, gerçek Müslümanlar yeryüzünde alçak gönüllü olarak yürürler, mütevazidirler, rahattırlar, candanlar, artistlik yapmazlar, gurur yapmazlar, böyle ağır hoca, molla havasına girmezler, evliya havalarına girmezler, böyle gevrek sesli, özel, orijinal bir adam havası vermezler. Ne yapar? Normal, Müslüman gibi. Candan, bak üzerine alçak gönüllü olarak yürürler, alçak gönüllü, normal tavrı, sevecen. Cahiller kendilerine muhatap oldukları zaman sadece ne diyorlar? Selamlıyorlar, geçiyorlar. İftira edecekler, uğraşmaya kalkacaklar, çirkin sözler söyleyecekler. Hakaretin bini bir para olacak. Müslüman ne diyecek? Selam size deyip uzaklaşıyor. Muhatap olmuyor. Onlar Rablerine secde ederek ve kıyama durarak gecelerler. Akşam namazlarını kılıyorlar. Rabbimiz cehennem azabını bizden geri çevir. Normalde cehennem azabı geliyor ama Allah geri çeviriyor. Gerçekten onun azabı ödenmesi kaçınılmaz bir borç derler. Yani eğer günaha girersen karşılığı cehennemdir diye biliyor Müslüman. Şüphesiz o ne kötü bir karargah, ne kötü bir konaklama yeridir. Müslüman ondan kaçınıyor. Onlar harcadıkları zaman ne israf ederler ne de kısarlar. Yani Allah yolunda çok candan bir harcama yapıyor. İsraf etmiyor, boş yere harcamıyor. Ama kısmıyor da Müslümana gidecek para, İslam yolunda gidecek para da zibil gibi harcıyor, kısmıyor. Boş işlere harcamıyor. İkisi arasında orta bir yoldur diyor Allah.